Hepinize merhaba. Bugün ördekle karşınızdayım. Pekin usulü ördekte önce sıcak suyla yıkıyorlar. Daha sonra dinlendiriyorlar. Ördeği şişiriyorlar. Tekrar sıcak suda yıkayıp dinlendiriyorlar. Yani dinlendirmeden kastım da kurutma. Kurutuyorlar. Daha sonra sosuyla soslayıp e, dik bir şekilde işte mangal ateşinde ya da e, özel fırınlarda pişiriyorlar. Bu kadar zahmetli bir işe soyunmayacağım. Pekin usulü yapmayacağım bunu. Normal e, fırına vereceğim. Yani tandır, fırın tandır kıvamında yapmayı planlıyorum. Daha sonra üzerine kızartacağım. Yaklaş istersen bir ördeği yakından göstereyim ne kadar yağlı olduğunu. Bu şimdi kendi baktığımız ördek olduğundan dolayı birazcık daha dışarıdakilere göre daha yağlı olabilir. Evet, şöyle yağ katmanını göstereceğim size. İçindeki et de tabii ki beyaz et gibi değil ama tam olarak kırmızı et gibi de değil. Yani ikisinin arası gibi. Bayağı kalın bir yağı var şu anda. Tabii yaptığım araştırmalarda meyvemsi tatlarla daha lezzetli olduğu söyleniyor. Ördeğe, ördek etine daha çok yakıştığı söyleniyor. Ben gene portakallı bir sos yapmayı planlıyorum. Bakalım nasıl olacak? Ben de bilmiyorum. İlk defa çünkü ördek yapıyorum. Şimdi şu arkadaki yağları da göstermek istiyorum size. Biraz yaklaşırsan. Şu kalınlığa bakar mısınız? Sıcak suyla yıkama işlemini gerçekleştiriyorum. Biraz yaklaşır mısın? Bunu göstermek istiyorum. Deri nasıl sıkılaşıyor. Şuradan şurayı çekeceksin. Elimde böyle kaldı. Sıcak suyun ne işe yaradığını buradan daha iyi görebiliriz. Yaklaş birazcık daha. Bak nasıl kırışıklık kayboldu. Daha toparladı diye düşünüyorum. Değil mi?
Evet, gerginleşti.
Akan suyunu ve yağını burada muhafaza edip onu tekrar kullanacağım. Pilav ya da yemeklerde. Üzerine sadece bu alüminyum folyoya temas etmesin diye şöyle kapatacağım ve alüminyum folyoya saracağım. Nasıl? Yeterli bence. Geri kalanını alüminyum folyoyla hallederim.
Biraz daha ısıyı muhafaza edecek bu şekilde. Bakalım, deniyoruz yani. İlk defa yapıyorum sonuçta. Fırına atıyorum ve ne kadar planlıyorum? Yani gene nereden bakmış olsanız bir buçuk iki saat. Yani çünkü yumuşak olmasını istiyorum. Tamamen pişmiş olmasını istiyorum. Ördek bir yandan pişerken ben de bir sos hazırlayacağım. Ama ördeğin hepsini soslamayacağım. Çünkü e, yani alışık olmadığım bir tatlı bir lezzet olacak. O yüzden kenarda sosumu yapacağım. E, arzuya göre batırıp batırıp tadına bakacağım. İki portakal düşünüyorum ama bakayım bayağı bir suluydu bu. O zaman bir buçuk portakal. Şöyle. Yarım turunç. Şimdi şöyle portakalı suyunu koyalım. Tabii turuncunda. Şu kadar elma sirkesi. Soya sosu. Birazcık da bal koyacağım. Bir çay kaşığı kadar, değil mi? Evet. Ördek piştikten sonra ördeğin suyundan da biraz ekleyeceğim buna. Şimdi bunu kaynatacağım. Kaynatıp içindeki suyu biraz buharlaştıracağım. Jölemsi kıvam olmayacak ama. Yani o kadar katı yapmak istemiyorum. Ördeği içine batırıp soslayabileceğim kadar kıvam aldıracağım. Şöyle bir sosun tadına baktım da lezzetli. Hoşuma gitti yani. Ee, şu kadar da turunç kabuğu atacağım. Rendelenmiş. Aroma katsın diye. Bakalım ne çıkacak ortaya. Şöyle üstten göstereyim. Sosum hazır. Kıvamını şöyle göstereyim size. Çok lezzetli oldu. Buna ekmek batırıp yiyebilirim. Gerçekten çok lezzetli. Tabii ördekle birleşince ne kadar lezzetli olacak onu bilmiyorum. Deneyeceğim onu da. iki saat oldu fırında. Bir kere açıp kontrol ettim. Şimdi tam olduğunu düşünüyorum.
Pişerken öyle ağır koku falan olmadı. Sadece şu anda ördek kokusu alıyorum. Yani ördek derken pişmiş et kokusu alıyorum. Şu içindeki yağa bakar mısınız? Ne kadar yağ var? Yukarıdan tutsam gene. Şöyle biraz kenara alayım. Bayağı küçülmüş. <laughs> Kaşık kaşık yağ oldu. Vay be. Şimdi kızarması için bunu fırına atacağım ama üstünü kapatmayacağım. Başka bir kaba alacağım bunu. Gene bir tane borcama alacağım. Şimdi şu borcamı alacağım. Önce buna sığmıyordu. Şimdi çok rahat bir şekilde sığacak. Boynu yukarıya doğru gittiğinden dolayı bu birazcık yanmış gibi. Bunu tekrar koymak istemiyorum. Kesip alacağım çünkü bu sefer iyice yanacak. Şöyle boynu aldım. Çok sıcak. Şu yağı bir daha göstermek istiyorum. Ne kadar yağ var burada, değil mi? Tamamen organik ördek yağı. Elimi bir kurulayım. Şey yapayım. Sonra fırına gene atacağım. Şimdi ne kadar? Yarım saat daha bunu fırına atıyorum. Hepsi toplamda yüz seksen derecede pişti. Ee, şimdi gene yüz seksen derecede üzerini birazcık daha kızartacağım ve daha sonra servise geçeceğim. Yaklaşık yirmi dakikada üzerini kızarttım. Şimdi kapatayım ve çıkarayım. Tadıma başlıyorum. Bu ördek normalde bin dört yüz gramdı. Yani neredeyse bir buçuk kiloydu. Demek ki <laughs> yarıya yakını yağmış. Bayağı yağ varmış ama iyi beslendiğini biliyorum çünkü biz besledik.
Evet, şimdi nasıl servis yapacağım? Şöyle parça parça, aslında Pekin'de de böyle dilim dilim kesiyorlar. Tam onun gibi oldu. Yani üstünü bayağı beğendim ben. Hoşuma gitti. Yani bozulmadan, böyle tavuklar gibi paramparça olmadan, tavuklar gibi parçalanmadan bütün olarak e, pişti. Sıcak su, hava vurmalarının ve dinlendirmelerin amacı etle deriyi ayırt edip e, kızarmasını sağlamakmış. Şimdi bakayım bir nasıl yapacağız. Bayağı sıcak. Şuradan yanaşabilirsin biraz şu artık. Bakayım. Şöyle de aslında tutabilirim. Kanadı şuradan çıkarayım önce. Şöyle bir parça koyayım buraya. Evet, sonunda başardım ve <laughs> birkaç dilim aldım buraya. Tuz atmamıştım. Tuz üstüne atmayı seviyorum çünkü. Önce bir sossuz tadına bakacağım. Hmm. Kuzu but gibi olmuş. Ama muhteşem lezzeti, muazzam. Bir tane daha alacağım. Ben birazcık sert. Pişmesiyle alakalı değil. Yani ördek etiyle alakalı sanırım. Ama çok lezzetli. Şimdi sosa batırıyorum. Bakalım portakal ne kadar yakışıyor. Ya bu şekilde de denenebilir. Bence ikisi de oldukça başarılı. Soslu da güzel oluyormuş. Tabii sosun ucu açık yani. Herkes dilediği gibi hazırlayabilir sosu. Yani baharatlanmış olsa da güzel olabilir. Ama ben tam lezzetini almak için baharatlamadım. Ee, önce sossuz olarak denedim. E, o zaman da çok lezzetliydi. Sosla da güzeldi. Aynı zamanda e, tavuk baharatlar gibi baharatlandığı zaman da bence oldukça lezzetli olur diye düşünüyorum. E, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.